Merhaba arkadaşlar. Bu videoda birazcık bench press tekniğinden bahsetmek istiyorum. Bench press tekniğindeki önemli olan, sıklıkla atlanan ve genellikle ne kadar önemli olduğu bilinmeyen e, noktalardan bahsetmek istiyorum. Gerek Instagram'da gerek e, YouTube'da antrenman videolarımı yüklediğim zaman bench press'ime e, insanlar merak ediyorlar. Hani çevrelerinde böyle bir bench press görmediklerini, bunun kas geliştirmek için verimli olmadığını veya sakat olduğunu, bunun işte powerlifting tekniği olduğunu ve zararlı olduğunu falan düşünebiliyorlar. E, sorguluyorlar haliyle. E, ben de bu yüzden bu videoyu e, yapıyorum arkadaşlar. Ağır Sağlam Egzersiz Rehberi dördüncü bölümde e, nasıl itiş yapılır, nasıl şınav yapılır, nasıl bench press yapılır bunları tek tek anlatıyorum. E, burada biraz daha bu tekniğin neden daha önemli olduğunu daha detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Önce bilmeyen arkadaşlar için ya da hatırlayamayan arkadaşlar için bir göstereyim. Genelde insanlar nasıl yapıyor bench press'i? Standart bir spor salonunda göreceğiniz bench press bu arkadaşlar. Hadi biraz daha güzel olsun. Bu şekilde yapıyorlarsa ne ala. Genellikle barı göğüslerine değil boyunlarına doğru indiriyorlar ve bunun neden sıkıntılı olduğunu birazdan açıklayacağım. Ben nasıl yapıyorum ve size nasıl yapmanız gerektiğini öğretmeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Tek tek e... Şimdi teker teker farklılıkları inceleyelim arkadaşlar. Benim yaptığım versiyonda önce kendimi biraz geri çektim ve kalçamı iyice gömdüm. Dizlerimde bir, e, özellikle quadricepslerimde, quadriceps kaslarımda bir gerginlik oluşturdum. Hip fleksörlerde falan. Kalçamı sıktım. Sağlam bir şekilde oturttum. Sonra ne yaptım? Skapulayı geri doğru çektim. E, göğsü biraz kaldırdım ve bunu da gömdüm. Ve böylece belimde bir boşluk oluştu. Ardından barı aşağı hani indirirken karnıma nefesi doldurdum. Aşağı indirdim. Aşağıda biraz bekledim ve patladım. Patlarken de kalçamı da kullandım ve kalçamı da sıktığım için e, ekstra bir bütün vücudumla bir itiş gücü oluşturdum. Peki. Şimdi bunun zararlı olduğunu iddia eden arkadaşlar var. Zararlı olduğunu düşünen arkadaşlar var. Çok normal. Neden? Çünkü omurgam e, düz değil de sanki bir kavis yapmış gibi görünüyor. Öncelikle bunun zararlı olup olmadığına bir bakalım.
Arkadaşlar, omurganız e, nötral pozisyonundayken diyelim bu şekilde, normalde bu şekilde değil de diyelim bu şekilde. Ve siz ona herhangi bir açı yaptırdığınız zaman fleksiyon ya da ekstensiyon, e, yük altında bu zararlı bir şey. Yani siz deadlift yaparken omurganızı bükerseniz ya da yerden bir şey alırken ya da işte yukarı bir şey basarken falan yük eşit olarak binmeyeceği için disklere sıkıntılı olabilir. Fakat burada bench press'te benim yaptığımda herhangi bir şekilde omurgaya bir yük binmiyor. Yani günlük hayatınızda omurga bükülmüş gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu zararlı mı? Değil arkadaşlar. Yani bu çok araştırılan bir şey, çok uzun süredir konuşulan bir şey ve artık konuşulması bırakılmış bir şey. Şimdi bench press'i bu şekilde yapmaya yeni başlıyorsanız yeterli mobiliteniz olmadığı için belki kramp falan girebilir erektörlerinize. Ama bu dediğim gibi bir iki de-, denemeden sonra yapılabilecek, alışıldıktan sonra endişelenmem, endişelenilmemesi gereken bir şey. Peki neden böyle bir şey yapalım ki? Hani zararlı değil belki ama neden yapalım? Şimdi arkadaşlar, omuz sağlığı ile ilgili bir video çekeceğim zaten ama güçlü itiş yapabilmek istiyorsanız, sağlıklı bir itiş yapabilmek istiyorsanız bu skapulayı birazcık aşağı kapatmanız lazım. Omzunuzun sağlığı direkt olarak bu skapula ile alakalı arkadaşlar. Ve siz eğer skapulayı öne doğru kapatıyorsanız ve böyle bench yapıyorsanız zaten çok uzun süre bench press yapamayacaksınız. Normal bench press yapmaya çalışıyorsanız yine özellikle çok iyi bir postürünüz yoksa ve antrenman programınız çok böyle ince dizayn edilmediyse, klasik bro programlarını uyguluyorsanız muhtemelen yine çok uzun süre çalışamayacaksınız. Yapmanız gereken ve daha büyük göğüsler için, daha e, güçlü itiş için, yani powerlifting olsun amacınız, bodybuilding olsun, skapulayı kap-, e, çekmeniz lazım geri ve e, göğsünüzü ön plana doğru çıkarmanız lazım. Şimdi benim yaptığım şey kalçayla verdiğim stabilite ve skapulamı kapatmam o köprüyü oluşturuyor ve benim daha güçlü bir itiş yapmama yardımcı oluyor. Bunun da şöyle faydaları var. Hani birçok arkadaş diyor ki bu bodybuilding işi değil, bu powerlifting işi ve öyle kas gelişmez falan. Hayır arkadaşlar. Hangi kaslar gelişiyor itiş yaparken biz? Tricepsler. Triceps nasıl gelişiyor? Ekstensiyon yaptığımız için dirsekte. Herhangi bir değişken var mı? İki form arasında tricepste? Yok. Omuz şu fleksiyonu yaptığı için, hani şunu yaptığı için e, gelişiyor ön omuz. E, herhangi bir değişiklik var mı? Ha böyle, ha da böyle. Yine aynı, aşağı yukarı aynı range of motion. Bir değişiklik yok. Göğüste bu sefer biz birazcık kaldırdığımız için omuzu sağlıklı bir pozisyona sokmakla beraber ve kalçayla birlikte sağlam bir stabilite oluşturmakla beraber, yani sağlam bir baz oluşturmakla beraber alt göğüs liflerini de biraz daha işin içine dahil ediyoruz ve böylece daha fazla güç üretimine neden olabiliyoruz. Ve her zaman ve her zaman arkadaşlar daha fazla güç üretimi, daha fazla motor birim aktivasyonu ve daha fazla kas gelişimine işarettir. Bilmiyorum kim söyledi ama daha ağır kaldırırsanız daha, daha fazla kasınız gelişir arkadaşlar. Bunun aksini kim söyledi bilmiyorum. Ee, nereden çıktı bu kas geliştirmek için ağır çalışmanıza gerek yoktur efsanesi?
Ama külliyen yalan arkadaşlar. Kas, yani kas fizyolojisinde kasın performansının artması lazım. Daha fazla tekrar yaparsınız, daha güçlü yaparsınız, bilemiyorum. Ama kasınızın e, ilelebet büyümesi için o overload şart. E, ve biraz analitik düşünün arkadaşlar. Benim size bilgi verirken amacım her zaman sizin amacınıza en uygun bilgiyi vermek. Ben zaman zaman diyorum ki işte bacak çalışmanıza gerek yoktur. Sonra bana yorumlar geliyor işte neden öyle diyorsun, bu ciddi bir şey mi, saçmalıyor musun falan filan. Hayır arkadaşlar, bu sizin amacınıza göre en doğrusu neyse o onu söylemek istiyorum. Amacın estetik görünmekse sağlıklı olacak kadar bacağını çalıştırdıktan sonra estetiğini düşün. Hani ben her gün squat da yapıyorum. Hani bu e, benimle alakası olan bir şey değil. İşte falanca egzersiz kötü dedin, şimdi niye yapıyorsun falan. Bunların hepsinin amacı, koşulu olan şeyler. Yani biraz daha analitik düşünün. Ve burada da ben eğer e, bu form e, daha güvenli, daha güçlü ve daha fazla kas gelişimine neden olacak diyorsam ve bunu da hani bunu tabii ki tartışabiliriz, öyle değil falan diye araştırma ya da hani kas fizyolojisinden ya da e, anatomiden bahsederseniz tabii ki tartışabiliriz bunları. Ama bu powerlifterların yaptığı bir şey dolayısıyla işe yaramıyordur demek bence birazcık analitik e, düşünemediğimizden, yani çok çabuk karar verdiğimizden kaynaklanıyor. O yüzden biraz daha sakin, e, biraz daha dikkatli şekilde analiz edebilmemiz lazım. E, bunun dışında arkadaşlar patlama noktasına gelecek olursak aşağı indirdiğimde kendimi yine sıkmaya devam ediyorum gergin bir şekilde ve sonra patlıyorum ki ne kadar hızlı çıkarmaya çalışırsam o kadar fazla kas birim aktivasyonu oluyor. Ee, ve kalçamı da kullanıyorum. Yani kalçanızı kullanmanızda daha fazla ağırlık kullanmanıza neden olacağı için ve o ağırlıkları daha stabil bir şekilde kaldırmanıza neden olacağı için kaslarınızın da istediğiniz kas gruplarının daha iyi çalışmasına neden olacak ve gelişmesine neden olacaktır. Ee, yani siz bacaklarınızı kullanmadan daha az ağırlık kullanıyorsanız bu göğsünüz daha fazla gelişiyor anlamına gelmez. Ee, gelmez yani. Buna ek olarak arkadaşlar bazı arkadaşlar da benim işte yavaş yavaş indirip yavaş yavaş kaldırmam gerektiğini söylüyorlar. E, bunu da inceledik arkadaşlar ağır sağlam antrenman piramidinde. Tempo çok önemli olan bir şey değil. Eğer ağırlığı artıramıyorsanız temponuzu yavaşlatabilirsiniz. Yani benim gibi bir saniyede indirip kaldırmak yerine beş saniyede indirip kaldırabilirsiniz. Çünkü ağırlığı artıramıyorsanız hani belki o şekilde biraz daha metabolik stres oluşturursunuz falan. Bunların hepsini arkadaşlar ben web sitemde ağırsağlam nokta com'da detaylı olarak anlattım. Ee, girin, menü barları var orada. Antrenman, antrenman rehberi, antrenman programları hepsi var. Ee, yani sorularınıza yanıt bulabileceklerdir. Umarım bu videoda faydalı olmuştur. Bu tekniği de öğrenmek arkadaşlar zaman istiyor ve çok önemli bir teknik. Ağır Sağlam Egzersiz Rehberi dördüncü bölüm arkadaşlar. Ee, izleyin, en baştan adım adım bu teknik nasıl yapılır e, öğrenebilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Görüşmek üzere.